Selamlar dostlarım, bugün Roblox'ta gods will oynuyoruz. Bu oyun cidden aşırı zorlayıcı. Daha oyunun başlangıcında bile çok zor olduğu falan yazıyor. Ve çok da korkutucu. O yüzden dikkatli olmalıyız ve asla ölmeden birinci olmalıyız. Bakalım başarabilecek miyiz? Umarım başarabiliriz ve bu oyunları daha önce hiç oynamadım. Sadece videolarından birkaç tanesini izlemiştim. O yüzden umarım videolarda fazla tepki vermem ve fazla korkmam. Sakiniz. Şimdiden sakinleşmeliyiz ki çok korkmayalım. Tamam. İyiyiz. Hadi başlayabiliriz artık. Selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz burada? Burada sanırım burada toplanacağız ha. Kim gülüyor? Birisinin gülmemesi lazım. Şu an çünkü orası çok gerici ve çok korkutucu bir yer. Yukarılarda posterler falan var. Tamam, birisi birisi gülüyor ama kim bilmiyorum. Biz yavaştan şuraya kaçalım ve oyuna başlayalım. Yoksa burası oyundan daha korkutucu. İşte başladık ve bu adam biraz değişik bir adama benziyor. Birazcık değişik ve korkunç. Doğru mu oynuyor? Sınıfa bakarken hareket etme. Tamam. Kazanmak için sırtındaki düğmeye bas. Tamam. doksan ikinci zaman ya da herkes ölür. Sonu anlamadım ama. Tamam tamam, dikkatli olmalıyız. Dikkatli olmalıyız ve ölmemeliyiz. Tamam dostum, yavaş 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 sakin ol. Siz... Tamam, durdum durdum. Önden gitmemiz lazım bu arada. Ve şu ha şu kız önden gidiyor sandım. Abi bir an öldüm sandım. Ben niye düştüm? Birisi beni mi itiyor acaba? Tamam dostlarım, yavaş. Bak ölmeyin ve beraber kazan. Ya şu efekt sanki bana vuracakmış gibi hissediyorum ya. Sanki beni öldürmüş gibi. Tamam, bir şey yok. Tamam, iyi iyi, güzel. Sonunda kazandık ama öldüm sandım kaç defa. Çünkü sürekli bir efekt falan patladı. Aa, resmen bizi bayılttı seni cani pislik. Ya bak yine bir yerlere düştük. Bu ne? Müzikal sandalyeler. Sandalyeler rastgele hareket edecek. Bazı sandalyeler kırıldı, dikkatlice bak. Tamam. Sandalyeler için savaş. E tuşunu kullanarak sandalyeleri alın. Atmak için E'ye tekrar kullanın. Tamam, o zaman doğru sandalyeleri bulmalıyız. Yanlış sandalyeleri bulursak patlarız. O yüzden yanlış sandalye bulmamalıyız. Doğru sandalye nerede? Tamam, hemen ya, yanlış yanlış bu değil. Tamam, bu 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 bunu al. Bunu al, bunu al. Bırak, oğlum bırak topu şimdi. Şunu alayım. Tamam tamam, sandalyemi bırak, topumu bırak diyecektim, yanlış oldu. Tamam dostum dostum iyiyiz. Top, nerede? Lan nereye gitti? Ya, ya bak eleme şunu, bırak oğlum. Ya, ya kardeşim bıraksana şunu. Git başka sandalye bul kendine ya, manyak mısın ya? Ya bak ya bak yine bir... O oha, son, son anda oturdum. Tamam. İyi iyi, Allah'tan son anda oturdum. Nasıl son anda oturdum ya? Selamünaleyküm. Abla burası çok korkunç bir yer. Buradan kaçmalıyız. Nasıl kaçacağız biliyor musun? Biliyorsan bana sonra kaçalım. Yine yine bir yere... Y- yine mi? O tam sandalye sandalye sandalye. Ablacığım bırak onu. Bak seninle bir konuşmuşluğumuz var. Ya, ya tam bunu alayım bunu alayım bunu alayım. Tamam bırakın beni bak. Yakamdan düşün ve bunu bırakın, tamam mı? Bu sandalye benim sandalyem. Şunu yere bırakalım. O, o ya yine fırladı. Şunu alsak iyi. Hadi bak. Sa- ne zaman biteceği de belli değil. Birden pat diye bitiyor ve sandalye olmasa. on beş saniye. Fırlama dur. Tamam. Ah.
Tamam, buraya kadar her şey yolunda gitti. Şöyle oturuşuma bak ya. Neredeyse düşeceğim. Normalde böyle otursam yüz kere düşmüştüm arkadaşlar ama şu an <laughs> gayet iyi. Ya yine mi? Aa, birileri ölmüş bile. Neyse neyse bir dakika. Nerede sandalye nerede? Şunu alalım, tam ortada duruyor. Koş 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 koş. Kenarda duralım ve kimse gelmesin yanımıza. Hatta iki tane sandalye yanımıza dursun. Otur şuna. Oh, tamam Allah. Şunu al. Oh tamam. Bir an kırık sandım ve kırık değilmiş. on beş saniye. on dört. Dur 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 bak. Bak sonra dönmeyelim dur. Tamam ah dostum. Şükürler olsun şükürler olsun. Yine yamuk yumuk durduk, bir şeyler oldu kafamıza ama yine de iyiyiz. Ya oğlum yine mi? Bıktım şu arkadan ya, herkes öldü zaten. Nerede sandalye? Sandalye bulmam lazım. Bak orada çok kişi var, sandalye alamam. Bırak şunu. Ya. Sandalyeyi bırak dostum. Sandalyeyi bana bırak ve yürü git başımdan. Tamam buradan gidelim, kaçalım. Ve bunlara... Ya, sandalye gel buraya, buraya gel. Bırak şunu ablacığım. Tamam tamam git yeni al. <laughs> Çocuk, çocuk tam alacaktı ya da kız. Pat diye gitti kaldık ya. Tamam al, al. Onlar sandalye sandalye. Oğlum. Ha, tamam o sandalye yok. Bir an ürperdim ya, dedim acaba nerede sandalye? Tamam. Oh, dostum ne yapıyorsun? Al şunu. Ha, hadi bitsin artık bu işkence. Artık buradan kaçmalıyız. Bak yine bir şey oldu sandım ve yine öldüm falan sandım ama Allah'tan bir şey olmadı. Şimdi hadi kolay bir oyun olsun ama geldiğimiz yere bak ya bu kol...
Welcome students, we will be playing a game.
Hoş bulduk. Tamam oynayabilirsin istediğin oyunu ama kolay bir şey olsun.
Play special type to partake in this challenge.
Ya sesin anlaşılmıyor. Çok kalın bir sesin var veya çok kalın bir ses efektin var, anlaşılmıyor.
The challenge name.
Kimi seçiyorsun? Semka seni seçiyorum dostum, yanındasın. Ne yapayım görmedim, başka kimseyi bulamadım. üç saniye falan vardı, kusura bakma Semka. Ne olacak bilmiyorum. Başına neler, neler gelecek onu da bilmiyorum. O, aa, bana kimse vermemiş. Mis mis tamam. <laughs> Ne yapıyorsun? Umarım başına bir şey gelmez. Umarım. Çünkü şu an sadece seni izliyoruz. Başına bir şey gelmesin. Hadi bak. Ne yazıyor? Üstüne yığın. Dostuma dizi oylama oyunu, meydan okuma. Seçilen oyuncular blokları üstüne yığmalı. Bloğu yanlış yerleştirirse ölecek mi? Yani o zaman tek bir şansım var. Yani tek bir hata şansım var. Doğru yapmalısın. Hadi bak. Doğru yap. Güveniyoruz sana. Yapmalısın, takım arkadaşımızsın şu an bizim. Hadi bak aynı yere koy. A- aynı yere koy. Geçtin artık, aynı yere koy. Helal tamam. İyisin iyisin iyisin. Üçümüz beraber izliyoruz. Selam olsun. Olamaz. Rahmetliyi severdik ya. Rahmetli İyi insandı be. Vallahi ben seçmedim abla. Ben bir şey yapmadım. Beni hiç karıştırma. Aa, muz olmuşuz. Resmen bir muzuz şu an. Ya da muz muyuz? O, a, a, dostum kaç buradan kaç. Aha, Allah'tan tamam kaçtık. Sen de kimsin dostum? Sen de kimsin? Maymun oynuyor. Saldırılardan kaçın. Rüzgarlarını gevşet. Tamam dostum, o kadar zora benzemiyorsun ama, ama onlar da yapmayıp bunu denersen hiç iyi olmaz. Tamam biraz geniş açıyla bakmamız lazım. Yoksa ölürüz burada garanti. O birisinin şimdiden çok fazla canı gitti arkadaşlar. Bu baya sıkıntı bir bireye benziyor. Maymun kardeşim bizi bırak. Bak seni öldürelim ve... Aa, oh, Allah'tan canım gitmedi. Şu an çok az canım var sandım bir. Tamam dostum gel buraya, şimdi seni yakalamalıyız. İşte bu işte bu. Tamam E'ye bas E'ye basın E'ye basın. Hemen sıkıştırmalıyız bunu burada.
Bunu çevirelim hadi dostum. Dostum çevir. Kaç kaç kaç. <laughs> Şimdi kaçsak gelir. Tamam tamam. Hadi kaçalım. Bak yakalanmayalım ve bizi öldürmesin. Ya her tarafta bir şeyler falan. Arkadaşlar bu, ar bu arada oyunun sesi çok fazla. Neden bu kadar fazla oyun sesi var ki? Sanırım bir şey yok ya. Sadece tepemizde uçan bazı muzlar var. O, <laughs> Buralara biraz hızlı geçelim. O, oha. Kafam fırladı dostum. Tamam kafam, kafam, kafam bile bize korku salıyor şu an. Arkadaşlar bu maymun biraz kafayı yemiş bir maymun. Çünkü sürekli bir taraflara bir şeyler falan atıyor. Bomba falan atıyor kafamıza. Ama bir türlü ölmüyor da ve başı yok hala. Oha ne, <laughs> ne yapıyorsun? O, dostum, dostum bırak beni. Ya bak bir şeyler olacak. Şu an ne kadar canım var bilmiyorum ama bayağı bir... Aa, şu roket alsak ne olur? Aa dostum çok iyi. Ya keşke vursaydık kafasına ya. İn aşağı. Tamam heh, tamam şimdi yakalayabiliriz. Şimdi yakalayabiliriz, yakalayabiliriz onu. Maymuncuk birazcık değişik bir maymuncuktu. Çünkü bir türlü ölmüyordu. Şimdi pizza reklamı var. Bizim pizza reklamı ne reklamı? Aa, haberlere mi çıktık yoksa yine?
Breaking news that students are being forced to participate,
Breaking news. Öğrenciler gerçek bir oyuna katıldılar diyor.
causing.
Bu doğru olamaz dostum. Bu maalesef ki doğru. Sa sahte haber değil. Bu gerçekten doğru ve şu an bu oyunun içindeyiz dostum. Hadi ne yapacağımızı şu an tam anlamadım ya. Tamam şimdi şimdi şimdi. Dostum ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa, sepet sepetim nerede? Tamam sepetim buradaymış. Tamam bütçe on beş mi? Bütçem on beş mi? Etrafta ne alacağım ki ya? Ne alacağım bilmiyorum etrafta. Ş şunları mı alacağım? Ha tamam her şeyi alacakmışız. Sanırım bütçeyi bitirmemiz mi gerekiyor? Bilmiyorum. Oğlum benim sepetim nerede? Ya ben bu oyunu şu an hiç anlamadım. Kesin burada öleceğiz gibi arkadaşlar. Umarım ölmeyiz. Lütfen ölmeyelim. Şu an bütçem on beş ve hala on beş. O, o kadar şey aldım. Nasıl hala on beş ya? Tamam. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam bak ne varsa alıyorum ama bütçem hala on beş. Nasıl on beş ya? Bitmeyen bir param var şu an. Acaba bug'a mı girdi oyun? Onları geri getirmemiz gerekiyormuş ya. Geri getirmedim ki ben keşke geri getirseydim. Aa kesin patlayacağız burada. Şimdi sonuçların zamanı. Sınav sonuçları <laughs> açıklanıyormuş. Ne oldu? Ya tam arkadaşlar oraya geçtik ama orada bir öldük gibi. Sonra baştan bir daha geri geldik. Bilmiyorum nasıl geri geldik. Ne yapacağız şimdi? Oha yukarıdan buraya atıyor ve bunlardan kaçmamız lazım. Bu toptan toptan o o oha <laughs> ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Bizi öldüreceksin. Manyak psikopat. <laughs> Çok, ulan ne kadar cani bir insansın sen ya. Dostum, dostum sakin ol, sakin olmalısın. Harbiden bizi öldürmeye çalışıyorsun şu an resmen bizi öldürüyorsun. Kafa, kafa, top kafamıza gelirse var diye. Ya lütfen ölmeyelim lütfen. Dur dur. Kafamıza niye top atarsın ki ya? Şimdi eleme turuna geldik bak. Yine bir şeyler. <laughs> Ya sıcak patates nereden çıktı şimdi? Şimdi üzerinde bomba var ve bombayla bizim üzerimize gelmeye çalışacak. Bize o bombayı verecek, veremezse kendisi ölecek. Tamam dostum, dostum buradan gidelim ve bize yaklaşmasın. O çok yaklaştın. Kaç kaç kaç. Biraz hızlı koşmamız lazım. Ben, ya oğlum bak üç saniye kaldı bak üç saniye. üç saniye. Ya ses.
Ya o kadar kişinin yanına gittin dostum. O kadar kişinin yanına gittin ve son saniye bana mı geldin? üç saniyen vardı ve bana geldin ya. Neyse arkadaşlar bakalım finalde ne olacak? Kim kazanacak şu an çok merak ediyorum çünkü bu oyun bayağı korkunç. Ya o kız durduk yere bana verdi bombayı ya. Git başkasına verseydin ya. Önde kaç tane kişi vardı, bana nasıl üç saniyede verdin ya? Yine bir şeyler oluyor. Dostum kaç kaçmasın <laughs> ondan kaç. Tam iyi kaçtı ve bu Semka bu arada bayağı iyi oynuyor arkadaşlar. Ve çok sinsi, bakın buraya gelmiş ve orada pusmuş. Bu güzel bir taktik bu arada, sinsi derken iyi bir anlamda söylüyorum. Şu an üç kişi kaldılar ve bayağı merak ediyorum. Finalde acaba kim kazanacak ve ne olacak ya? Bayağı böyle heyecanlı. Ya dostum nasıl kazandı öyle ya? Cidden tebrikler dostum. Ah, adam resmen buraya hapsoldu. Ve oha, baya, baya güzel bir şey giyindin. Savaşa hazırlan. Ne yapacaksınız? Acaba sona kalan iki kişiyle savaşıyorlar mı? Yoksa boss'ta falan mı savaşıyor? O karşıdaki bakalım kim? Aa, karşıda bir kişi daha varmış. Bakalım siz şu an kimi tutuyorsunuz? Ben bunu tutuyorum. Niyeyse bunu tutasım geldi. Bu çocuk daha böyle iyi oynamış gibime geldi. O yüzden bakalım kim kazanacak. Hadi başlayın artık dostlarım. Başlamanız lazım. Ve savaş. Hadi bak dostum, sana güvenlik. Hadi kazanırsın. İyisin. İyisin. Öl öl. Bir dakika. yüzde kırk beş. elli sekiz. <laughs> Ya bak. Hadi bak biraz daha fazla vur dostum. Tabii ölen kişi ben olduğum için buradan konuşmak çok kolay. O helal helal sana dostum. Cidden <laughs> tebrik ediyorum seni. Ne oldu, çocuk bir daha geri geldi. Nasıl bir daha geri geldi? Zaten ölmemiş miydi o ya? Umarım bizim adam yine kazanacak gibime geliyor. Oha, bu savunması falan çok iyi. Burada güzel savunuyordu. Helal sana. Helal. Tekrardan helal. Bak yere düştü, yine bir tane makine gidip onu alıyor yerden. Bitir onu diyor. Aa, bir dakika. Onu öldürmeyip denize mi atladı anlamadım. Normalde bitir onu diyordu. Yine bir şeyler oluyor bak. Şu an neredesin ve nereye doğru gidiyorsun? Acaba bu hapishaneden kaçtın mı şu an? Kazanan Bimix. Helal dostum, cidden kazanmışsın. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun ve yorum atın ki kabinemizi daha çok büyütebilelim. Ve bu arada cidden söylüyorum, aşırı sıcak olduğu için ve ben de dışarı ses gitmesin diye camı kapattığım için içerisi böyle bir hamama dönüyor. O yüzden biraz enerjim düşebiliyor. Birazcık daha böyle enerjim olmadan konuşuyor olabilirim ama elimden geldiği kadar bir şeyler deniyorum. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.